Gazetelerin manşetlerine bakalım şimdi. Tabii ki dünkü görüşme bütün gazetelerin manşetlerinde ama farklı haberler de var. Ee, bizde olmayan haberleri de bakmaya, vermeye başlayacağız. Aslı öğretmene anlamlı vefa. Aslı öğretmen bu anlamlı davranış karşısında gözyaşlarını tutamadı. Nedir bu? Bakalım hemen. Kayseri'de hastalık nedeniyle mezuniyet törenine katılamayan Aslı öğretmenin evine karneleriyle öğrencileri geldi. Celal Bayar Meslek Lisesi öğretmeni Aslı Barlıklı yakalandığı kanser hastalığı nedeniyle okulda düzenlenen mezuniyet törenine katılamadı. Örnek bir davranış sergileyen öğrenciler Aslı öğretmenin evinin önüne gelerek Hatıran Yeter şarkısını söyledi. Hakikaten duygulandıran bir durum. Ee, bu son derece önemli. Niçin? Geçtiğimiz ay İbrahim öğretmenin öldürülüşünden bahsetmiştik ve geçtiğimiz hafta bir öğretmenin okulda öğrenci velisi tarafından darp edildiğinden bahsetmiştik. O gün de hep sorgulamıştık, ne oldu, bizim kültürümüz mü değişiyor diye. İşte bizim kültürümüz tam olarak da aslında bu. Öğretmenin önünde e, önünü ilikleyen bir e, durumdan darp etmeye doğru geçtik. Aman dikkat edelim. Vermek istediğimiz haberler bu şekilde, Aslı öğretmene anlamlı vefa haberinde olduğu gibi. Mahşerin provası hazırlıkları tamam. Müslümanların büyük buluşması olan Arafat ziyareti için tüm hazırlıklar tamamlandı. Milyonlarca hacı adayı otobüslerle Arafat'a gelecek ve e, vakfeye duracak. Arafat'ta kesintisiz sağlık hizmeti sunulacak deniliyor ilgili haberde. Sabah gazetesi dünkü görüşmeye ilişkin tarihi zirvede üç özel mesaj başlığını kullanmış. Erdoğan'ın özeli kabulüyle başlayan normalleşme süreci C H P'de yapılan İade-i ziyaretle devam etti. Yeni anayasa, ekonomik istikrar ve teröre karşı birlik mesajı verildi deniliyor. O üç mes- özel mesaj denilerek ilgili haberde farklı gazetelerden de bakmaya başlayacağız şimdi. Diyalogta ikinci adım, örneğin on sekiz yıl sonra gerçekleşen bu görüşmenin Milliyet gazetesindeki yansıması manşeti. Bakalım hemen ayrıntısına. Kritik buluşma için C H P Genel Merkezi ve çevresinde adeta kuş uçurtulmadı. Karşılama sırasında Erdoğan ve C H P lideri Özel'in rahat ve samimi tavırları dikkat çekti. Yaklaşık bir buçuk saat süren görüşmenin ardından Özel, gelişinde olduğu gibi Erdoğan'ı makam aracına kadar uğurladı. Görüşmede Erdoğan'a ilk buluşmada olduğu gibi Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Özel'e de İstanbul Milletvekili Namık Tan eşlik etti ki Namık Tan eski bir büyükelçi olduğu için o protokol kuralları ve dış politikadaki Ee, Özel'in merak ettikleri ve öğrenmek istedikleriyle ilgili o protokolü bildiği için de o gündeme gelen seçilmiş bir durum olduğunu ifade edelim. Edinilen bilgiye göre görüşmede emekli maaşı, bayram ikramiyesinin arttırılması, asgari ücrete zam konusu başta olmak üzere tarım, ekonomi ve sosyal konular ele alındı. Özgür Özel'in Erdoğan'dan talepleri bu şekilde. Kayyum uygulaması konusundaki tavrını da ifade etti Özel. Sinan Ateş davasının da gündeme geldiği öğrenildi. Hububat ve buğday fiyatı ile ilgili bilgi notunu da iletti e, C H P Genel Başkanı.
Vatandaşın beklentilerini dile getirerek önerilerini paylaştı. Menüde çay, kahve, mor reyhan çayı, mesir ve keçi boynuzu çayı yer aldı. İkram konusunda Cumhurbaşkanlığından özel herhangi bir istek ve talep olmadığı öğrenildi. Ziyaret sırasında Erdoğan'ın Türk kahvesi içmeyi tercih ettiği söyleniyor. AK Parti sözcüsü Çelik'ten de bir değerlendirme var. Cumhurbaşkanımızın siyasette kutuplaşma yerine diyalog zeminini güçlendirmeyi ifade ediyor. Tabloyu memnuniyet verici bulup bunun heba edilmemesi gerektiğini söylüyor ifadesini kullandı. Son derece önemli bir durum. Ayrıca bir özel oda da C H P Genel Merkezi'nde tahsis edildiğini biliyoruz. Malum diplomasi anlamında son derece önemli bir e, kavşaktan geçiyoruz. Bir tarafta Gazze Savaşı var. Diğer tarafta işte Avrupa'da aşırı sağın yükselmesinden bahsediyoruz. Erdoğan'ın bir Avrupa turu olacak önümüzdeki günlerde. Dolayısıyla e, Rusya ile ilişkiler, Hakan Fidan da Dışişleri Bakanı da dün Rusya'daydı bu görüşme yapılırken. E, işte herhangi bir olağanüstü durum olması durumunda Erdoğan'ın o diplomasi trafiğini yürütebilmesi için acil iletişim ihtiyacı doğması halinde bir özel odada C H P Genel Merkezi'nde hazırlandı. Ee, tabii ki protokol kuralları gereği yine forslu bayrak da çekildi. Cumhurbaşkanı'nın e, gittiği yere forslu bayrak çekiliyor biliyorsunuz. İşte böyle bir tablo var. Ama siyasette bir yandan da dün bu fotoğraf, yüzük konuşuluyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin paylaşımı. C H P'ye iadeyi ziyaretini yaptığı sırada hemen sonrasında da Ayşe Ateş'le, yani Sinan Ateş'in eşiyle e, görüşeceği o ziyaret öncesinde böyle bir fotoğraf paylaşıldı. Bir e, dosyayı tutuyor Devlet Bahçeli ve orada parmağında bir yüzük var. O parmağındaki yüzük hem Göktürkçe hem Türkçe Allah bana yeter yazıyor. Tabii ki bu fotoğraf paylaşıldıktan sonra Devlet Bahçeli'nin de siyasal iletişimini ve fotoğraflar üzerinden, semboller üzerinden verdiği mesajları yıllardır takip edip bildiğimiz için Ankara'da ne oluyor, ne demek istediği gibi pek çok ifade kullanıldı. Bakalım M H P'den buna ilişkin ayrıca yeni bir açıklama gelecek mi bu konuyla alakalı? Çünkü e, önceki görüşme öncesinde de Ankara'da bir parkta eşofmanlarıyla yürüyüş yapar bir e, görüntü paylaşmıştı. Onunla ilgili de daha sonra çok tartışma çıktı bildiğiniz gibi. Ayrıca diğer taraftan bir sıcak gelişme var. Bir sıcak gelişmeye bakalım. E, hemen aktaracağız. Gazetelere de bakacağız sonra. O sıcak gelişme e, Afyonkarahisar'da e, beş yıldızlı bir termal otelde yangın çıktı. Şu anda ekrana geliyor. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edilmiş durumda ve ekiplerin e, yangına müdahalesi artık başladı. Dolayısıyla bu son derece önemli. Az önce uyarı yapmıştık. Pek çok noktada bu sıcak havalar dolayısıyla orman yangınları da çıkabilir diye. Şimdi bir termal otelde, e, Afyonlular bilirler. Afyon'un en büyük otellerinden birisi bu. Gidip görenler, orada kalanlar da varsa e, Afyon'un merkezinde bulunan bir büyük termal otel yanında e, pek çok alışveriş merkezinin, pek çok e, Lokantanın, restoranın, insanların daha fazla gittiği alışveriş merkezi civarı sosyalleştikleri bir yer olduğunu da aynı zamanda söyleyelim. Dolayısıyla e, o termal otelin bulunduğu yer son derece önemli. E, şimdi yangına müdahalesi de ekiplerin devam ediyor. E, bakalım nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Henüz e, sabahın ilk saatlerinde e, bu yangın başladığı için niçin tabii ki çıktığına ve şu anda ne durumda olduğuna ilişkin bir net bilgimiz yok. E, haber merkezimizde bilgiler aktıkça biz size sağlıklı bir şekilde aktarmayı sürdüreceğiz ama şu an görüntüye bakılırsa yaklaşık bir saat, bir buçuk saat önce çekilmiş bir görüntü olduğunu e, bize gösteriyor. Çünkü daha hava yeni aydınlanırken çıkmış bir görüntü. Büyük bir duman kitlesini ve alev topunu e, o termal otelin üzerinde görebiliyoruz ama Afyonlular ve Afyon'a gidip o bölgeyi ziyaret etmiş olanlar bileceklerdir. Afyonkarahisar'ın merkezinde bulunan son derece büyük bir termal otel burası ve sadece termal otelden bahsetmiyoruz. Etrafında da pek çok alışveriş merkezinin ve insanların sosyalleştiği pek çok alanın olduğunu söyleyelim. Ee, akşam saatlerinde, sabah saatlerinde olması elbette biraz daha şu anda kalabalığın orada olmasını e, engelleyecektir ama e, bakalım nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Aktarmayı elbette sürdüreceğiz bir yeni bilgi geldiği takdirde. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Milliyet Gazetesi'nde kalmıştık. Milliyet Gazetesi'nde e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin paylaşımından bahsettik. Bakalım bundan sonra nasıl yorum, yorumlanacak diyerek daha öncesinde de pek çok mesaj vermişti bu konuyla alakalı. Dün yüzüklü paylaşımdan önce de e, otomobiliyle gezintileri, arkada çalan müzikler, verdiği poz, elindeki tesbihten tutun da pek çok sembolü ifade ediyor. Bu kez de bu sembol yüzüklü oldu. Siyasetteki kırılma anlarından birisi olduğunu söyleyelim. Şimdi bir yeni haber, Adalar Hakimi Kraliyet Donanması'nda Türkiye'nin milli gemi projesinin ilk savaş gemileri olan ada sınıfı korvetleri ihraç ettiği ülkeler arasında Pakistan ve Ukrayna'nın ardından sekiz yüz yetmiş sekiz adaya sahip ada ülkesi Malezya'da eklendi. S T M Savunma Teknolojileri Malezya Kraliyet Donanması için kıyı görevi ve çerçevesinde üç korvet tipi savaş gemisi üretecek bir yeni satıştan bahsediliyor. Bunu da e, ifade edelim. Diğer gazeteye geçiyoruz. Diğer gazete Hürriyet Gazetesi. Sporla başlayalım bu kez. Arda Güler hocasına mesaj verdi deniliyor ilgili haberde. İspanyol basını Real Madrid'in yıldızı Arda Güler'in Türkiye-Polonya maçındaki kırk beş dakikalık performansını resital olarak yorumladı. Maçta en çok şut çeken, top kapan ve ikili mücadele kazanan oyuncu olan Arda'ya az süre veren teknik direktör Montella da eleştirildi. Şimdi Montella burada eleştiriliyor İspanyol basını tarafından, e, Türk basını tarafından ya da Türkiye'deki Arda Güler'i destekleyen aslında hepimiz tarafından da orada e, Ancelotti bildiğiniz gibi daha az süre verdi diye eleştiriliyor ama şu bir gerçek ki bir sakatlık olmadığı takdirde Allah korusun ki ilk transfer olduğunda böyle bir durum olmuştu. Avrupa futboluna damga vuracak isim e, Arda, artık yolu açık olsun diyelim. Bu Avrupa Şampiyonası'nda da tabii ki milli takım çok şey bekliyor. Yeni dönemin fotoğrafı işte bu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Genel Başkan'ın makam odasında çekilen fotoğraf.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın C H P Genel Başkanı Özel'e iade ziyareti dün yapıldı. Artık Özel makam odasında bir araya gelmesi siyasette yumuşama ve diyalog sürecini de daha ileri bir aşamaya getirdi. Erdoğan en son iki bin on altıda, iki bin altıda düzeltiyorum, Başbakanken C H P Genel Merkezi'ne gitmiş ve dönemin Genel Başkanı Deniz Baykal'ı makamında ziyaret etmişti. on sekiz yıl sonra gerçekleşti bu ziyaret. Cumhurbaşkanlığı protokol ekibi C H P'ye gitti. Erdoğan gelmeden yirmi dakika önce de Cumhurbaşkanlığı Forslu Türk bayrağı C H P Genel Merkezi'nin önündeki göndere çekildi. Dolayısıyla bir buçuk saat süren bu görüşme son derece önemli. İşte forslu bayrağın çekiliş anına ilişkin fotoğraf da yine burada yer alıyor. E, pek çok önemli başlık var tabii ki. Onlardan birine de bakalım. E, her konuda çalışmaya hazırız ve Bakan Şimşek'ten C H P'ye briefing sözü de burada önemli. Çünkü bir gölge kabine başlığı altında her bakanın karşılığında bir genel başkan yardımcısının olduğu gölge kabine de açıklanmıştı Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Özgür Özel Genel Başkan seçildikten sonra ve özellikle de yerel seçimde birinci parti çıktıktan sonra dolayısıyla ekonomiye ilişkin e, Mehmet Şimşek'in C H P heyetiyle görüşeceği ifade ediliyor. Bundan sonra e, bu şekilde görüşmelerin daha da sıklaşacağı konuşuluyor. Bu son derece önemli. İlerleyen günlerde hem siyasi diyaloğun artması hem de siyasetin dilinin değişmesi anlamında. Moskova'da buluşma. Rusya'da BRICS toplantısına katılan Dışişleri Bakanı Fidan, Putin'in de aralarında olduğu önemli isimlerle bir araya geldi. Türkiye'de, Türkiye'nin bölgemizdeki rolünü takdirle karşılıyoruz diyor Putin. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Astana'da görüşmeyi planladığını söylüyor. Bakalım nasıl bir tablo ortaya çıkacak bu konuyla alakalı. Az önce Afyon'dan bir yangın haberini son dakika gelişmesi olarak paylaşmıştık. Bir yangın haberi daha, aman dikkat diyerek söyleyelim. Son derece önemli yerlerden birisi Antalya'da, Olimpos'ta dünyaca ünlü bir konaklama tesisinde e, önceki gece büyük bir yangın çıktı. iki yüz yataklı tesisteki yangın üç sularında başladı. İtfaiye ekipleri dört saatte ancak kontrol altına aldı ama her yer kül oldu. Kadir Kaya'ya ait oteldeki yangının neden çıktığı henüz belirlenemiyor. iki bin yedi yılında da tamamen yanmış, sonra tekrar yapılmıştı o tesis. Bakalım şimdi nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Yeni Şafak gazetesine geçelim. Yeni Şafak gazetesinde bayram ekonomisi iki yüz milyar lira haberi var. Kurbanlıklarla birlikte gıda, hazır giyim, turizm ve ulaşımda yaşanan yoğunlukla bayramda iki yüz milyarlık ekonomik hareketlilik bekleniyor. Turizm bölgelerinde otellerde doluluk yüzde doksanı buldu. Çarşı pazarda alışveriş yoğunluğu esnafın yüzünü güldürdü. Ama hemen bir hatırlatma yapalım burada. Ee, emekli ne yapıyor? Bir soru işareti. Çünkü emekli maaşı bildiğiniz gibi en düşük emekli maaşı on bin lira. Ee, geçtiğimiz günlerde bayramda kurbanlık almaktan toruna harçlık vermeye kadar e, pek çok sıkıntı yaşıyoruz diye dün ve önceki gün sosyal medya paylaşımları güne başlarken etiketine pek çok emekliden gelmişti. Bir kez daha hatırlatalım bu durumu. Çinli otoya Avrupa Birliği de vergi hazırlığında. Dün Ankara'nın böyle bir tavrının olduğundan bahsetmiştik.
Ee, Avrupa Birliği Çin'in elektrikli otomobillerine ek vergi getirmeye hazırlanıyor. Çin'in elektrikli otomobillerine hali hazırda yüzde on olarak uygulanan gümrük vergisine yüzde on ila yirmi beş arasında ek vergi konulması bekleniyor. Türkiye bu adımı attı. Şu ana kadar dün bu haberi verirken bu şekilde söylemiştik. Bazı özellikle otomobil markalarının, Çinli otomobil markalarının revaçta olduğunu biliyoruz şu dönemde. Çünkü örneğin bir sıfır araç bir buçuk iki milyon liraysa ona bir milyon ya da bir milyon yüz bin civarındaki bir paraya alınabiliyordu. Ama şimdi vergi artırılınca onun da fiyatı yükseklere çıkacak. Rekabeti arttırması için yapıldığı söyleniyor. Böyle bir durum. Ama öte yandan az önce de bir haber vermiştik. Hem sıfır hem de ikinci el piyasasında çok büyük bir durgunluk var. Çünkü mevduat faizlerinin yüksek olması sebebiyle insanlar bu şekilde bir alım yapmak yerine mevduat faizine eğer paraları varsa tabii ki yatırıyorlar ya da araçlarını dahi satarak bu şekilde mevduat faizine yatırıyorlar paralarını. Cumhuriyet'e geçtik. Cumhuriyet gazetesinde manşet yeni anayasa ısrarı. Dünkü görüşme bir farklı başka bakış açısıyla görülmüş. on sekiz yıl sonra C H P Genel Merkezi'ne giden Cumhurbaşkanı Erdoğan Özgür Özel'le görüştü. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e iadeyi ziyarette bulundu. Görüşmede Özel, Gezi ve diğer si- siyasi tutuklular, kayyum, vergide adalet, başta emekliler olmak üzere dar gelirli kesimlerin sorunlarını iletti. Erdoğan'ın gündeminde ise yeni anayasa tartışması vardı. Özel'in üç Mayıs'taki A K P Genel Merkezi'ne yaptığı ziyaret sonrasında yirmi sekiz Şubat tutuklularının tahliyesi, gölge bakanların alanlarıyla ilgili kabine üyeleriyle görüşme yolunun açılmasına ilişkin pek çok adım atılmıştı. Erdoğan, C H P'nin yeni genel merkezin binasının açılışı nedeniyle on sekiz yıl önce Deniz Baykal'ı ziyaret etmişti ifadesi kullanılıyor. A K P'ye mi geçecekler soru işareti var. Alt başlık, ona bakalım hemen. Erdoğan'la görüşmesinin ardından Çankaya'da ofis tuttuğu iddia edilen Akşener haberi yalanladı. İyi Parti'de tartışmalar sürerken Akşener'e yakın isimlerin A K P'ye geçeceği konuşuluyor. Genel Başkan Dervişoğlu'nun bugün sert bir konuşma yapması bekleniyor. E, bu beklenti bir gerçek çünkü e, Genel Başkan Dervişoğlu dün bu konuya ilişkin herkes konuştu ben konuşmadım bir açıklama yapacağım demişti. Bugünkü grup toplantısı e, İyi Partililer açısından son derece önemli. Allah bana yeter alt başlığına bakalım. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında Allah bana yeter yazılı yüzükle geldi. Özel Erdoğan görüşmesi öncesinde Bahçeli'nin sosyal medya hesabında elinde dosyayla tuttuğu yüzük ve o fotoğraf dikkat çekiyor. Dosya ve Allah bana yeter isimli, yani daha doğrusu yazısı olan bir yüzük siyasetteki gündemi belirledi. Bakalım buna ilişkin bugün farklı açıklamalar gelecek mi? İktidardan, muhalefetten, M H P'den, AK Parti'den ya da farklı partilerden. Bir darbe daha. Depremzede kira yardımının kesildiği AFAD'ın mesajıyla öğrendi.
altı Şubat depremlerinde evleri yıkılan ya da kullanılamaz duruma gelen yurttaşlara ödenen kira yardımı bu ay bitecek. AFAD depremzedeyi mesaj yoluyla bilgilendirdi. Depremzedeler yardımının uzatılmasını istiyor. Muhalefet ise toplanan yardım paralarını anımsattı. Böyle bir tartışma var. Dolayısıyla bakalım ne olacak. Özellikle Hatay'da rezerv alanlarla ilgili de eylem ve eyleme yapılan müdahalelerin konuşulduğu bir dönemde şimdi bir de kira yardımının kesildiği mesajla e, ifade edilince e, kamuoyunda özellikle depremzedeler tarafından tepki toplamış durumda. Yine güne başlarken etiketine yazmanızı bekleriz bu konuyla alakalı. Bu müfredatı reddediyoruz başlığına bakalım Cumhuriyet Gazetesi'nde. Demokratik kitle örgütleri ve siyasi partilerden oluşan Müfredatı Geri Çekin platformu onaylanan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli isimli yeni müfredata Milli Eğitim Bakanlığı önünden yaptığı basın açıklamasıyla karşı çıktı. Yeni müfredat İstanbul'da ve İzmir'de protesto edildi deniliyor ilgili haberde. Diğer gazeteye geçelim. Diğer gazete Akşam Gazetesi. Maganda pandemisi. Az önce İlk dilimde biz de ne ceza alacaklar sorusuyla vermiştik bu haberi. Bakalım Akşam Gazetesi nasıl görmüş? Sağlık çalışanlarına yönelik magandalık artık boyut katladı. İki motosikletli yol vermedikleri ambulansın önünü kesip hasta var mı diye kontrol etti. Şu ifadeyi bir düzeltelim. İki motosikletli deniliyor fakat fotoğrafta da görülüyor. Motosikletlilikle alakası olmayan iki e, arkadaştan, iki insandan bahsediyoruz. Çünkü motosikletli olan birisinin kaskı, motosiklet koruma eldivenleri, motosiklet e, ceketi, yani o ruha uygun kıyafetleri bulunur. Bu işte kendisi trafik kurallarını hiçe saydıkları gibi bir de kalkıp e, sanki ambulans kötü bir şey yapıyormuş gibi onun içerisindeki hastayı kontrol etme hakkını kendilerinde gören isimler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da X hesabından yaptığı paylaşımla bu magandalığa te- tepki gösterdi. İnsanlık göremeyeceksiniz alt başlığı var. Görevliyi kapıyı açarak hastayı göstermek zorunda kaldı. Magandalar hiçbir şey olmamış gibi olay yerinden uzaklaştı. Görüntüleri paylaşan bakan, izleyin insanlık göremeyeceksiniz ama yasa peşlerinde dedi. Bakalım nasıl bir ceza alacaklar. Buna da bir kez daha bakmak gerekiyor elbette. Ee, Birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidelim başlığına bir bakalım. İade-i ziyarette Barış Harekatı daveti. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne birlikte gidelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan on sekiz yıl sonra C H P Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Milli konularda ortak duruş çağrısı yapıldı ve ilk olarak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne iki e, isim, iki lider birlikte gidecekler. Bunu da bir kez daha hatırlatalım. Akşam gazetesinden postaya geçiyoruz. Ölüm kucağı manşeti var postada. Bir anne babanın direksiyonda kucakta çocuklarıyla geçme sevdası maalesef yavrularının hayatına mal oldu. Manisa'da minibüsle taksinin çarpıştığı kazada üç yaşındaki Mavi yaşamını yitirdi. Kaza anında Mavi'nin minibüsü kullanan annesinin kucağında olduğu anlaşıldı. Yani e, o araçlardaki Çocuk koltuklarının ne kadar önemli olduğu bir kez daha hatırlatılıyor. İşte bu şekilde ne yazık ki hayatını kaybeden bir çocuktan bahsediyoruz. Posta Gazetesi'nden geçelim Türkiye Gazetesi'ne. Türkiye Gazetesi'nde piyasada bayram krizi var. Uçaklar, otobüsler, oteller tıka basa. Ekonomik kriz iddialarına rağmen bayramda üç yüz milyon liralık bir ciro bekleniyor. Kimler o ciroyu oluşturuyor, döndürüyor? Bir soru işareti elbette. Otobüs ve uçak biletleri tükendi. Dubai ile yarışan otellerde yer kalmadı. Evet, işte tam da aslında gelir adaletsizliğini ülkedeki anlatan bir durum bu. Bir yandan e, Dubai ile yarışan otellerde yer kalmıyor. Diğer taraftan emekli ne yazık ki sıkıntı yaşamaya devam ediyor. Türkiye Gazetesi'nin haberi bu şekildeydi. Gurbetçi aracını trenle getiriyor. Kurban Bayramı'nı ve yaz tatilini ana vatanda geçirmek isteyen Türkler Avusturya'dan arabalı trene binip kırk saatte Edirne Garı'na geliyor. Gurbetçiler tren daha rahat sohbet edip yeni dostlar da tanıyoruz diyor. Açıklaması yapılıyor ilgili haberde. Son gazetemiz Yeni Birlik Gazetesi. Belirsizliklerle dolu Amerika Birleşik Devletleri planı başlığı var manşette. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde kabul edilen Birleş- Amerika Birleşik Devletleri Joe Biden'ın açıkladığı Gazze'de üç aşamalı ateşkes teklifi tasarısı İsrail'den net bir yanıt gelmedi. Planın detaylarına kalıcı ateşkese dair ifadelerin yer almaması da belirsizliğe yol açmış durumda. Geç kalınmış olsa da memnuniyet verici Kılıç'ın ifadeleri. İsrailli yetkili ateşkes teklifi Tel Aviv hedeflerine uygun. Arap dünyası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararından memnunuz açıklamasını yapıyor. Blinken ise Hamas'ın yaklaşımı umut verici bir işaret diyor Yeni Birlik Gazetesi'nin ilgili haberinde. Gazetelerin manşetleri bu şekildeydi. Ee, Yeni bilgiler geldikçe, yeni haberler oldukça tabii ki aktarmayı sürdüreceğiz.